30 Ağustos'ta kazanılan zafer Cumhuriyet ile taçlandırıldı.
Çok açık ve net söylüyorum. Cumhuriyet ve Cumhuriyeti kuranlarla hesaplaşmak istiyorlar.
Tarihi olayları bir kutuplaştırma aracına dönüştürmek bilinmeli ki hiç kimseye fayda sağlamaz. Bu tarih hepimizin tarihidir.
İktidar her milli bayram döneminde bir mazeretle milli bayramların kutlanmasını engellemiştir.
30 Ağustos Zafer Bayramı için geri sayarken İçişleri Bakanlığı genelgesiyle törenlere ve kutlamalara getirilen kısıtlamaya tepki dinmiyor. İktidar muhalefetin hedefinde.
Kalkacaksınız 30 Ağustos'la ilgili sınırlamalar, yasaklar getireceksiniz. Sonra da dönüp topluma parlak mesajlar vereceksiniz. 30 Ağustos'u bu millet kutlayacaktır. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bu millet Cumhuriyeti seviyor, Atatürk'ü seviyor, Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu biliyor, demokrasiyi seviyor. 30 Ağustos'un ne kadar değerli olduğunu biliyor.
Resmi bayramlardan, milli bayramlardan fedakarlık etme alışkanlığından bir kurtulsunlar. AVM'lerden fedakarlık edin yok. Tatilden fedakarlık edin yok.
Bu virüs Malazgirt'te öldürücü değil, Ahlat'ta öldürücü değil de Dumlupınar'a gelince mi öldürücü oluyor? Ayasofya'da kimseye bulaşmıyordu da Anıttepe'de mi bulaşıyor?
İçişleri Bakanlığı'nın kısıtlamalara gerekçesi pandemi ve vakaların artışı. CHP lideri Kılıçdaroğlu karar siyasi, Cumhuriyetle hesaplaşılıyor sesini yükseltti. CHP'nin yönettiği 249 belediyeye pandemi kurallarından taviz verilmeden coşkuyla kutlama talimatı ulaştırıldı. İçişleri Bakanlığı ise valiliklerden 30 Ağustos törenlerinin dar katılımla azaltılmış etkinliklerle yapılmasını ve kısa sürede tamamlanmasını istemişti.
Niyetlerinin halis olmadığını, bu yaptıkları peş peşe aldıkları kararlarla, sıkış tepiş yaptıkları törenlerle ve iş 30 Ağustos'a gelince pandemiyi hatırlamalarıyla milletin içine kurt düşüyor.
Milli bayramlar ne zaman kutlanamaz? Bir ülke işgal altındaysa o ülke milli bayramlarını kutlayamaz. Milli bayramlarını kutlayamayan ülkeler bir süre sonra gelir dini bayramlarını da kutlayamazlar.
Malazgirt de bizimdir, 30 Ağustos da bizimdir. İstanbul'un fethi de bizimdir, 23 Nisan da bizimdir. Bu anlayışa ne kadar sahip çıkarsak bu ülkede birlik ve beraberliği o kadar koruyabiliriz.
Muhalefet tek ses kısıtlama kararına karşı. İçişleri Bakanlığı'ndansa kısıtlamalarla ilgili geri adım yok. Siyaset kısıtlı 30 Ağustos törenlerini tartışıyor.